Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi zekanızı ve dikkatinizi test edecek kısa ama sürükleyici bir hikaye anlatacağım. Ve hikayenin sonunda size tek bir soru soracağım. Eğer dikkatli dinlerseniz ve detaylara önem verirseniz bu sorunun cevabı sizin için çocuk oyuncağı olacak. Hazır olun, kulak verin ve odaklanın. Şimdi hikayemize başlıyoruz. Bol şanslar. Holding sahibi Haldun Bey her zamanki gibi havanın kararmaya başladığını yeni fark eder, yarım kalan işlerini hızlı halleder. Holdingin kapalı otoparkına doğru arabasını almak için ilerlediğinde otoparkın gece bekçisi Ahmet'i görür ve Ahmet'in bir şeylerle uğraştığı hemen gözüne ilişir. Haldun Bey Ahmet'in neyle uğraştığını merak eder. Ama günün stres ve yorgunluğu ile tek bir soru dahi sormadan arabasına biner ve evine gider. Ertesi gün olduğunda Haldun Bey'in aklına Ahmet gelir ve kendi holdinginde ne kadar süredir çalıştığını merak eder. Araştırmaları sonucu hafif şaşkın bir yüz ifadesiyle Ahmet'in tam 2 senedir holdingin otoparkında hiç izin kullanmadan gece bekçiliği yaptığını öğrenir. Her zamanki gibi Haldun Bey havanın karardığını geç fark eder ve arabasına doğru ilerler. Ahmet yine yerindedir ve dün olduğu gibi bir şeylerle uğraşmaktadır. Haldun Bey Ahmet'in yanına yaklaşır ve
Kolay gelsin, bir şeylerle uğraşıyorsun galiba.
Ahmet, Haldun Bey'in holdingin sahibi olduğunu biliyordur.
Hoş geldiniz Haldun Bey. Çay koymuştum, bir bardak içer misiniz?
Evet, bir bardak çayını içerim.
O bir bardak çaydan sonra her akşam Haldun Bey, Ahmet'le çay içip muhabbet etmeden holdingden ayrılmaz. Tam 3 sene boyunca neredeyse her akşam Haldun Bey ve Ahmet muhabbet ederler. Havadan sudan aklınıza gelebilecek birçok konuda hoş sohbet ederler. Bu hoş sohbetler sizleri yanıltmasın. Ast üst ilişkisi asla kaybolmaz. Patron ve işçi arasındaki çizgi asla aşılmaz. Bir gün Haldun Bey iş bitiminde Ahmet'in yanına uğrar. Muhabbet ederlerken Ahmet çekinerek Haldun Bey'e sorar.
Haldun Bey, size bir şey söylemem gerekiyor.
Merak ettim. Bir sorun mu var?
Ahmet biraz çekingen bir şekilde devam eder.
Sizi dün gece rüyamda gördüm Haldun Bey.
Ben de iş ile alakalı bir sorun var sandım. Hayırdır, ne gördün rüyanda?
Diye sorar.
Sizi gördüm Haldun Bey.
Hayır olsun, nasıl gördün?
Ahmet rüyasını anlatmaya başlar.
Haldun Bey, sizin tam bir hafta sonra yurt dışına iş geziniz çıkıyor. Yurt dışındaki üçüncü gününüzde trafik kazası geçiriyorsunuz. Trafik kazasında sol kolunuz ile sağ bacağınız kırılıyor.
Haldun Bey gülerek
Hiç hayırlı bir rüya değilmiş Ahmet. Rüyaların hep tersi çıkar derler. Ve sonuç olarak bu bir rüya.
der ve Ahmet'in yanından ayrılıp eve geçer.
Bu olaydan tam bir hafta sonra Haldun Bey'in yurt dışına iş gezisi çıkar. Yurt dışındaki üçüncü gününde Haldun Bey trafik kazası geçirir ve sağ kolu ile sol bacağı kırılır. Yurt dışındaki tedavisi biter bitmez holdinge geldiğinde ilk işi Ahmet'i kovmak olur. Sizce Haldun Bey Ahmet'i neden kovmuştur? Nedenini yorumlara yazmayı unutmayınız. Hikayemizi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Haldun Bey Ahmet'i kovmakta sonuna kadar haklıdır. Ahmet asla saçma bir sebepten dolayı kovulmamıştır. Unutmayın, Ahmet'in kovulmasının çok mantıklı bir sebebi vardır. Bu sebep hikayenin içinde açıkça belirtilmektedir. Ahmet'in neden kovulduğunu bulamadıysanız hikayeyi baştan dinlemenizi öneririz.